ERDOĞAN SÜZER, EYT'de hesaplar büyüyor, sesli köşe yazısı. Erdoğan Süzer'in 2 Aralık 2022 tarihli köşe yazısı. Başlık, EYT'de hesaplar büyüyor. Bakan Bilgin, ilk etapta emeklilik hakkı kazanacak kişi sayısını 1.5 milyondan 2 milyona revize etti. Yeni emeklilerin evine en az 109 milyar lira aylık girecek. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesinin çıkması halinde bugün itibarıyla emekliliğe hak kazanacak kişi sayısının yeni yılda 2 milyona ulaşabileceğini söyledi. Bilgin'in bu açıklamasıyla maliyet hesapları sil baştan değişti. Yapılan hesaplamalara göre, yasa çıkar çıkmaz 1.5 milyon yerine 2 milyon kişinin emekliye ayrılması halinde bugün 3500 lira olan en düşük emekli aylığı ödemesiyle SGK'nın EYT'den kurtulanlara ödeyeceği emekli aylığı 5.2 milyardan 7 milyar liraya, yıllık ödemede 63 milyar liradan 84 milyar liraya çıkacak. Ancak yeni yıldan itibaren memur ve emekli aylıklarıyla birlikte en düşük emekli aylığına da zam yapılması kaçınılmaz görünüyor. Normalde işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerine geçmiş 6 ayda gerçekleşen enflasyon kadar zam yapılıyor. Enflasyondaki artış seyri, Temmuz-Aralık 2022 döneminde %17 civarında bir tüfenin oluşacağını işaret ediyor. Gerçek hayat pahalılığının hem çok daha yüksek olması, hem seçim yılı olması, hem de iktidarın yeni yılda yüksek bir zam açıklayacağına ilişkin açıklamalar zammın %30-50 aralığına yükseltilebileceğini gösteriyor. 120 milyarı bulabilir. Yılbaşında emekliye zammın örneğin %30 yapılması ve en düşük emekli aylığının da bu oranla 4550 liraya çıkarılması halinde 2 milyon yeni emekliye yıllık emekli aylığı ödemesi 109.2 milyar lira civarında olacak. Eklililerin ortalama 5000 lira emekli aylığı alacağı varsayıldığında ise SGK'nın ödeyeceği emekli aylığının yıllık toplamı 120 milyar lirayı bulacak. 5 puanlık indirim gelebilir. İlk etapta 2 milyon EYT'linin emekliye ayrılıp çalışmayı bırakması halinde SGK'nın yıllık 53.5 milyar liralık sigorta primi kaybına uğrayacağı, işsizlik sigortasının prim gelirinin de 4.6 milyar civarında azalacağı hesaplanıyor. Eklililerin bir bölümünün çalışması halinde bu tutar aşağı düşecek. Eklililerin emekli olduktan sonra da aynı işyerinde çalışmaya devam etmeleri halinde 5 puanlık ek primden vazgeçilebileceği, böylece daha çok EYT'li için çifte gelir, maaş artı emekli ayı, umudu doğacağı belirtiliyor.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir.